Kanalımda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mantı yapacağız. Gül mantısı yapacağız. Bunun için bir adet yumurta, göz ayarı tuz, bir su bardağı su bir kabın içine döküyoruz. İyice birbirine karıştırıyoruz. Daha sonra un ilavesine geçiyoruz. Un ilavesi ele yapışmaz bir hamur olana kadar devam edecek arkadaşlar. Gül mantısının hamurunu hazırlıyoruz. İnanın çok lezzetli, çok harika bir mantı hazırlayacağız. Hazırlaması son derece kolay. Yeni nesil mantı diyorum ben buna. Gerçekten son derece kolay ama çok da lezzetli. Fırında pişireceğiz gül mantımızı. Evet, gördüğünüz gibi hamuru hazırladık. Burada 250 gram kıymam var. Üzerine bir adet soğan rendeledim. Biraz kırmızı pul biber ve tuz ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Mantımın iç harcını hazırlıyorum. Elimizle iyice yoğuruyoruz. Tüm malzemeleri birbirine geçsin. Evet, şimdi sıra geldi mantının hamurunu açmaya. Hamuru şöyle elimizle iyice yuvarlıyoruz, toparlıyoruz. Bir oklava ya da bir merdane ile hamuru açıyoruz. İnce bir hamur yapacağız arkadaşlar. Kalın olmamasına dikkat edelim. Bu şekilde hamuru kocaman olana kadar açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yufkayı açtık. İnce bir yufka hazırladık. Şimdi elimize bir çay bardağı alıyoruz. Şöyle bir çay bardağının ağzı ile yuvarlak halkalar kesiyoruz. Kestiğimiz hamurların üzeri aralarında kalan parçaları topluyoruz. Bunu tekrar kullanacağım. Şöyle kenara koyalım. 1, 2, 3 ve 4 adet parçayı şöyle üst üste koyuyoruz. Oklava ile birazcık bastırıyorum ki açılmasın, içinden kıymalar dökülmesin. Hazırlamış olduğumuz kıymalı harcı şöyle içine koyuyoruz. Karşılısından kapatıyoruz. Şöyle elimiz ile dağılmasın kıymalar. Yuvarlayarak gül şeklini veriyoruz. Bu şekilde tüm hamurları hazırlayacağız.
Evet, gül mantılarımız hazır. Şimdi sosunu hazırlayalım. Bunun için bir tabak içine 3 ya da 4 yemek kaşığı domates sosu döktüm. Yoksa rendeleyerek de bu sosu hazırlayabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı su ve yarım çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Ve hazırlamış olduğum karışımı, sosu fırın tepsimin dibine döküyorum. Ve gül mantıları sosun üzerine güzelce şöyle koyuyoruz. Fırınım 200 dereceye ayarlı. Sos fırında kaynamaya başladığı zaman üzerine yağlı kağıt kapatacağım. Mantılar yanmaması için bu şekilde sos kaynatacak ve sos azaldığı zaman fırından alacağız. Yoğurt sosunu hazırladık. Sarımsak ve tuz ile karıştırdık. Evet, fırından aldık gül mantılarımızı, gördüğünüz gibi sosu da içine çekti. Çok az sosumuz var. Şimdi bir tabağa, servis tabağına gül mantıları koyuyorum. Umarım sizler için hazırlamış olduğum gül mantı tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Orta yerine hazırladığımız yoğurt sosunu döküyoruz ve servise hazır. İster sıcak sıcak ister soğuk olarak da servis yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Üzerine fırın tepsimde kalan sostan döktüm yoğurdun üzerine. Servise hazır. Afiyet olsun.